İkinci ırkımız, yani Denizli'den sonra anlatırken sıralamamız bu şekilde: tarih geçecek, genel özellikleri, İspenç horozu, tavuğu, ciddi kusurları ve öncelik sırası. Anlatımımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Menşei Türkiye. Bunu net bir şekilde söylüyoruz artık yani. Kitaplara yazıldı, hiç kimse de itiraz etmiyor. Çok eski bir ırk, beşinci yüzyıldaki mozaiklerde bunun resimlerini görebiliyoruz. T S F C yani, e, bizim federasyonumuz kurulur kurulmaz ilk yaptığı faaliyetlerden bir tanesi buydu. iki bin on altı yılından itibaren Demir Özdemir Hoca'nın önderliğinde ölçümler yapıldı. Bizim oraya da geldiler. Bir sürü çalışmalar yapıldı ve yoğun, zorlu bir süreç geçti. Üç tane dernek kuruldu. Onlar bunlar hepsi bitti. En son iki bin yirmi dört yılında ilk başta tabii İnegöl'deki yerli yerli ırklar yarışmasında orada Peter Sufa'ya gösterdik beyazları. Tamam dedi, bu iş olmuş dedi, olacak da dedi. Sonra iki bin yirmi dört yılındaki ulusal yarışmaya da bu işin uzmanı Urs Lohmann, ondan sonra konfederasyon başkanı, genel sekreter, Avrupa'dan biz bilemediğimiz için onlar geliyorlar biliyorsunuz. Bir sürü arkadaş geldi, bizim beyaz İspençimizi gördüler ve dediler ki bu iş olmuş, kabul ediyoruz. İlk toplantıda bunun kararını aldılar ve Sonya Hanım'ın söylediği gibi kitaba yazıldı bu iş. Ve böylece de biz mutlu sona ulaştık. Bulutları seyredebiliriz artık. Hayvanın genel özellikleri. Bu genel özellikler nedir arkadaşlar? İlk başlangıçta bu yazıyor değil mi? Yani bir hayvanı gördüğünüz zaman bu, bu özellikleri yazsa, şöyle İspenç yazmasa yanında küçük beş parmaklı, yani bulmacalarda soruyor ya, küçük beş parmaklı, çok dik bir vücut duruşuna sahip, üçe bölünmüş dolgun sakallı, ayakları bol paçalı, ırka özgü gülübük. Gülübük var ama ırkın kendine özgü gülübük var. Kadim yüce ırk nedir diye sorarlarsa siz sınava girecek arkadaşlar için özellikle vurgu yapıyorum. Ne diyeceksiniz? Brahma, evet doğru bildi. O. <laughs> Yani bu tip sorular çıkacak biliyorsunuz. Yani daha bunları hep hazırlıyor vallahi. Ben hazırlamıyorum. İspençli bunu görürseniz, bu tabloyu duyarsanız bu İspençli. Horoza geçiyoruz standart olarak. İlk başta horoz anlatımı yapıyorsunuz. Horoz önemli bir ırk. Tavuk da arada deniyor ki işte ırka göre özellikleri aynı falan deniyor. Önce horoz anlatıyoruz. Hep Hasan Başkanı yüzünden horozcu ya, onun için ben iyi. Gövde geniş, iyice yuvarlatılmış. Çok dik bir vuruş duruşu varmış şurada. Şurası da geniş bir gövdesi var. Boyun Orta uzunlukta az kavisli, şurası orta uzunlukta az kavisli, çok fazla bir kavis yok. Tüyleri dolgun, omuzlara kadar tüylerle kaplı. Sırt neredeyse yok, yani var da çok kısacık bir sırtı var görüyorsunuz ama var. Yani biz burada direkt şey yapmıyoruz. Kısa, hafif kavisli, uzun boyun sebebiyle neredeyse kapanmış. Omuzlar geniş ve iyice yuvarlatılmış. Şuradaki omuzları artık siyah olunca hayvan beyazı da renkler de çok belli olmuyor biliyorsunuz. Omuzları iyice yuvarlatılmış. Kanatlar, kadim cücelerin kanatlarının ortak özelliğidir. Kadim cücelerin kanatlarının ortak özelliği. Gene sınavda soru. Neymiş? Değil mi? Yere, yere doğru olacak. Kadim cücelerin özelliği bu. Yani e, orijinal cüce ise bak kadim cüce dediğimiz bu. Bu hayvanda kadim cüce olduğu için kanat taşıması alçak. Yani şurada görüyorsunuz yere doğru arkadaşlar. Eğer geniş, iyi gelişmiş eğer tüyleri var. Bu hayvan zaten güzel tüylü bir hayvan olduğu için eğer tüyleri de buna paralel olarak gayet güzel tüyleri var. Kapatıyor kuyruğunu artık burada. Burada geldik şimdi kuyruğuna. En problemli yerlerinden bir tanesi hayvanın kuyruğu. Kuyruğunda o jalüzi dediğimiz o paralellikleri mutlaka çok iyi şekilde görmek gerekiyor bir. Sonrasında şuradaki tüylerin birbirini çaprazlamaması, kapatmaması gerekiyor iki. Burada bu tüylerin, jaluzilerin çok güzel göreceğiz. Yatay tüy olmayacak. Yatay oldu mu biliyorsunuz neydi bu? Yataylar kusur. Göğüs geniş, iyice yuvarlatılmış, oldukça yüksek taşınır. Bu hayvanda göğüsü güzel. Hani et doldurmuyor ama yine de güzel bir göğsü var. Karın geniş ve dolgun. Yani bir horoz için oldukça geniş bir karnı var aslında. Kafa orta büyüklükte geniş ve iyice yuvarlatılmış bir kafası var. Yüz kısmen yan sakallarıyla, tüylerle kaplı. Burada yüzü kırmızı bile diyebiliyor muyuz? Sadece şuralarında kırmızılıklar var. Her tarafı sakal aslında. Gözlerin etrafında kırmızılık var. Şuralarda kırmızılıklar var. Yani özellikleri taşıyor. Orada kırmızılıkları göreceğiz. Buralarda açık renk varsa bir tane, o zaman diyeceğiz ki kardeş bu hayvan daha kırmızı yüz, daha kırmızı ibik. Bunları daha yazdın mı puanları gidecek tabii hayvanın. İbik en çok tartışılan konulardan bir tanesi de buydu biliyorsunuz. Karar verinceye kadar akla karaya seçildi. En son bir karar verildi ve İbik, derindeki nispeten yüksek gül ibik. Gül ibik bir hayvanmış demek ki bu. Burada çizimler de var bakın. Bu, bu şu, şu, şu olsa arkasında bunun ne olacak gül ibiğin? Bir tane dikenin olması lazım. Burada dikenler olacak. Fazla uzun olmayan bir ibik dikeniyle sollanır. Yani en son iki üç tane diken de olsun dediler ama bir tanesi kabul edilmedi. Tek dikenli bir hayvan unutmayın arkadaşlar. Yani bu hayvanın bir tanecik diken olacak. Dikenin özelliklerinde fazla uzun değil. Bu tabii bu, bu daha çok su götürecek. Yani bu ibik konusu bu yazılı standartta ama bütün yarışmalarda yok. Vücudunu takip etsin, etmesin, yukarı kalksın, aşağı insin, sağa dönsün, sola dönsün. Bir sürü şey konuşulacak ama şu andaki mevcut standart bu. Dernekler bunu çalışıyorlar çünkü ben duyuyorum. Ama şu anda yazılı standart bu. Neymiş? Yazılı standartta fazla büyük olmayan ibik dikeniyle sollanır. Bu. Fazla büyük olmadığı için de vücudu takip edip etmemesiyle ilgili konular söylenmemiş burada. Yani hani diyoruz ya işte vücudu takip eder, enseyi takip eder, yukarı kalk, yana, onlar yok. Sadece fazla uzunluk olmayan tabir böyle yazılmış. Bunlar da çizimleri. Yani şu fazla büyük mesela. Nerede o lan? Şu. Şu başka bir şey. Bunlarda hiç yok. Bak şurada gagası var hayvanın. Ama ibik yok. Sakallar. En güzel gösteren yeri hayvanın. Yani sakalları. Üç bölümlü. Bir, iki, üç bölümlü. Az gelişmiş sakal tüyleri tarafından örtülmüş sakalları da. Sakal tüyleri çok güzel gözüküyor. Bakın şunda da çok güzel, bunda da çok güzel. Ne kadar güzelse o kadar güzel gösteriyor hayvanı. Bu beyaz fotoğraf bizim e, İ kitabındaki kullanılan fotoğraf arkadaşlar. Yani beyazlar bizim e, İ'de kabul ettirdiğimiz hayvanın fotoğrafları. Kulak lobları yanak tüyleri altında kalmış. Renk önemsiz. Bence tüylü hayvanların çoğunda bu ibareyi kullanıyoruz değil mi? Renk önemsiz diyoruz, var yok demiyoruz ama renk önemsiz. Olacak bir tane kulak lobu. Yani kulak lobu olmaması diye bir şey söz konusu değil. Önemli olan renginin önemsiz olması. Gözler turuncu kırmızı. Beyaz işte diğer renkler kabul edildiğinde şu anda sadece bizim beyaz renk kabul ediliyor biliyorsunuz. Diğer renkler kabul edildiğinde, siyah kabul edildiğinde bu renk değişebilecek. Ama şu andaki renklerini o zaman denilecek ki göz rengi için renk çeşitlerine bakınız denilecek. Şu anda o tabir yok. Şu anda beyaz var, beyazın da gözü bu. Bileceğimiz bu. Öbür ki eğer dernekler çalışırlar, diğer renkleri de kabul ettirirlerse o zaman bakacağız. O ayrı bir prosedürün konusu biliyorsunuz. Gaga Orta uzunlukta, kavisli. Sarımsı kemik rengiyle sarı arası ama sarı genelde beyazlarda hep sarı oluyordu. Başka renk görmedim. Fazla yani siyahlar falan gelirseniz yani renkler değişebilir ama şu anda beyaz için bunu söylüyoruz arkadaşlar. Kuyruklar kısa, güçlü, uzun kılıç tüyleriyle kaplıdırlar. Ayaklar orta uzunlukta, biraz daha kısa. Dış tarafı yoğun tüylerle kaplı. Ayak rengi sarı. Koyu renk varyasyonları koyu renk oluşumuna izin verilir. Ayak tabanı da sarı. Ben diğer koyu renk, diğer varyasyon varyasyonlarına da baktım ama sarının dışında çok fazla bir renk görmedim. Yani bu hayvanın ayakları sarı arkadaşlar. Kemik rengi açık renk veya hani çok böyle iyi beslenmemiş hayvanlarda farklı açık renkli olabiliyor ama bu hayvanın ayak rengi sarı. Bak şurada bir sürü koymuşlar buraya tabanına. Hepsi sarı. Ayak tabanı da sarı. Ayak tabanı açık olacak denilen hayvan hangisiydi? Bir daha anlaşılmıyor öğleden sonra bir daha Hülya Hanım. Ayak tabanı açık olacak. Açık renk olacak. Değil mi? Şimdi geldik parmaklara. En çok kavga edilen konulardan bir tanesi de buydu. İşte beş parmak, altı parmak, orası öyle olacak, burası böyle olacak. Altı parmak dondurmacısı var Eskişehir'de. O çok söylüyordu altı parmak olsun diye ama kabul ettiremedi. Şuradaki ayrım. Şu ayrım arkadaşlar. Bunun ayrımı şunun kısa olması. Şu ayrım en önemli özelliklerden başında geliyor şunlar bakın. Bu çizimdeki yer böyle olacak. Tüylerin kaplı olması, ayak tabanının sarı olması, dördüncü parmağın beşinci parmaktan kısa olması ve ayrık olması bunlar önemli özellikler. Bakın burada daha da teferruatlandırılmış. Birbirleriyle iki ayağın ne kadar uyumlu olması gerektiği gösterilmiş. Burada yine değişik fotoğraflar var. Şuradaki en üstteki neyin fotoğrafı? Adam olacak çocuk, değil mi? Civcivden belli olur. Biraz küçük bir hayvan ama ayakları bayağı güzel. Civciv bu çünkü bu daha. Küçücük civcivken bile ayakları bak ne kadar güzel belli olmuş. Şunda eksik var mı şurada? Şimdi burada ayaklarla ilgili farklı resimler var. Yani nedir ne değildir diye sormayın. Çoğunuz artık bu ayak konusunu çok iyi biliyorsunuz, ezberliyorsunuz. Şurada kaç tane parmak var? Burada değişik ayak daire içerisinde alınmış yerlere dikkat edin özellikle. Onların farklı olduğunu, yanlış olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.
Tüyler. Yani bir cüce koçun kadar tüylü de olmasa da, yani tüy yumağı olmasa da bu hayvan da gerçekten güzel tüylü bir hayvan. Baksana her tarafı tüy içerisinde kalmış. Bol ve dolgun tüyleri var. Dolgun. Bizim asilde neydi? Kısa, mat ve sert tüyleri vardı. Bunun şöyle değil. Bunun çok daha farklı tüyleri var. Ve daha düzgün hayvan. Güzel bir hayvan gözüküyor. Tavuğa geldik. Horozu bitirdik. Tavuk diyor ki cinsiyete bağlı özelliklerin dışında diğer e, horoz ile aynı. Neler, neler farklı olabilir cinsiyetin dışında? Hatırlıyor musun nelerin farklı olduğunu? Yani tavuktan horozun farkları nelerdi?
Parlak tüy.
Ha?
Uyruk tüyler.
Biraz daha papiyonları daha düzgün değil mi? Daha iyi papiyonlara sahip. Mesela o da var mı? Bakalım bakalım. Onu yazmış mıyım acaba? Eğimli sırt hattı horoza göre daha uzun. Sırt hattı biraz daha uzun. Yani diğerinde hiç sırt gözükmüyordu. Bunda gözüküyor. En önemli özelliği şu yeşille çizdiğim ama şu alette bir türlü çalışmadı. Ah, çalıştı şurada. Sırt kuyruk geçişi daha yuvarlak arkadaşlar. Buradaki şu yuvarlaklık çok önemli. Yani tavukta şu yeşille çizdiğim yuvarlaklık önemli. Sırt kuyruk geçişi yuvarlak olacak. Orta genişlikte kuyruk göz hizasına kadar olacak. Yani kuyruğun en üst noktası gözle aynı hizada olacak. Horoza göre sakal tüyleri daha yoğun. İbikteki papiyonlar daha narin ve daha düzgün. Farklar bunlarmış. Irkın dışındaki farklar, tavuktaki farklar bunlar. Ciddi kusurlara geldik şimdi. Kaba, hantal, uzun ve dar gövde, uzun yatay sırt. Yani tır karacı gibi sırtı varsa buradaki gibi. Bakın sırtına ne kadar uzun. Yanlış. Dar veya sığ göğüs, iki cinsiyette kuyruğun çok yelpaze şeklinde olması, az gelişmiş çene ve yan tüyler. Bunlar ciddi kusurlar. Bunlarla ilgili resim var mı bakalım. Yetersiz gelişmiş papiyonlara yüklü diken, basık veya fazla yüksek ibik. Burada ibiklerin farklılıkları gözüküyor. Dört ve beşinci parmağı biraz önce vurgu yapmıştım özellikle. Yetersiz ayrımı, az gelişmiş ayak tüyleri. Burada yine şurada hatalı çizimler var. Bakın böyle olabiliyor, böyle olabiliyor, bu olabiliyor. Bunların hepsi hata. Buradaki bu da hata. Şurada da var bakın kaçıncı çıkmış bir tane daha burada. Onlar hata. Ayaklarına özellikle bakıyoruz. Zaten beş parmakların tamamında bu özellik olacak yani. Elinize ispençli başka bir hayvan da alsanız beş parmakla, dördüncü ve beşinci parmak arasındaki fark böyle olacak. Hatta ben bir ayağında dört parmak, bir ayağında beş parmak olan hayvan bile Gördüm yani. Onun için ayaklarına mutlaka bakıyoruz. Bu kuyruk özellikle Sonya Hanım'ın vurgulamamızı istediği bir konu. Bir kere daha vurguluyorum onun için. Horoz ve tavukta ana kuyruk dizilişinin düzgün olmaması, horozda orak tüylerin birbirine paralel olmaması. Yani iki tüy birbirine paralel değil, çapraz olması durumunda bu ciddi kusur oluyor. Burada onun şekli de var zaten. Ölçülerimiz yedi yüz gram, tavuk beş yüz elli gram, yumurta ağırlığı otuz, yumurta rengi krem on dört on beş. Ama ben yarışmalarda hepsini on beş takan da gördüm. Yani tavuk horoz takıyor on beşi getiriyor. Onlarda da çok büyük sorun yok ama gerçek olması gereken bir on dört, bir on beş biliyorsunuz. Öncelik sırasını böyle belirledik. Bu da ilk defa gündeme gelen bir konu. Gene tartışılabilir, konuşulabilir. İstiyorsanız farklı bir şekilde de yazabiliriz görüşleriniz olursa. Ten form, şekil, duruş tamam. İbik formu, ayak yapısı, renk ve desen. Yani ibik ve ayak yapısı değil, bir de kuyruk eklenirdi belki buna. Yani kuyruğa mutlaka önem sırası verilebilir. Biz bu şekilde belirlemiştik. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Yani daha sonrasında eksi veya artıları olabilir arkadaşlar. Görüşlerinize göre. Kaynak olarak neyi kullandık? Bizim tabii T S F standartlar sayfasında artık İspenç'in standartı orijinal olarak yazıyor. Oradakileri birebir aldım. Yani onlar ilk defa anlatılacağı için. İlavelerini sadece açıklamalarını yaptım onların üzerine. Sonya Hanım'ın arşivi, Dernek Başkanı Murat Öztürk ve yine, e, Dernek Başkanı İrfan Bakır'ın fotoğraf arşivlerinden yararlandık. Ve böyle bir hazırlık çıktı ortaya. Bu tavuk da dinleyeceğiniz için ve onu E'ye kabul ettirdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ben de beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorunuz var mı? Soru var mı? Soru. Evet, tabi bu sadece İspenç dinlemeye geldi. Ta Sakarya'dan.
Başkanım şimdi e, renk prosedüründe e, uygulayacağımız sistemi Sonya Hanım anlatmıştı. Şimdi İspenç'te de aynı yolu çıkacağız değil mi?
Aynı, aynı. Yani ırk kabulüyle renk kabulü aynı ırktır. Bundan sonra bir karar vereceği konu mesela siyahı mı kabul edelim? Yoksa o mesela turuncu kar yağmur vardı, çok güzel bir hayvan. Onu mu kabul edelim? Onu artık siz böyle
Ya, yani şimdi bir üreticiden üç tavuk, üç horoz mu gelmesi gerekiyor yoksa bir renkten o şekilde mi gelmesi gerekiyor?
Yani şimdi o farklı üreticilerden üç tavuk, üç horoz mutlaka gelecek başkanım. Yani aynı renkten, aynı ırktan o gelecek. Bir sene sonra o hayvanların birer tanesi gelecek. Sonra yeni farklı onun yavrularından da gelecek.
İşte yani demek istediğim bu süreci bir, bir üretici mi üstlenecek yoksa yani
Hayır hayır. Yani renkler. Yani birkaç, birkaç tane Önemli değil.
Yani işte onu merak ettim çünkü şimdi mesela ben yarışmaya iki tavuk bir horozla katıldım mesela.
Ya
Yani onu tamamlayan
beş beş tavuklar olacak gidecek mesela. Olacak dört. Bir yer daha gidecek beş tane de olacak dokuz. Yani böyle böyle çoğalacak.
Tamam, teşekkür ederim.
Başka soru arkadaşlar? Pardon, pardon ilave var. Buyurun.
Aklımdayken bu beşinci parmak için genel olarak beş parmaklı tavuk ırklarında beşinci parmak yukarıya doğru gitmesini istiyoruz. Bunu da yani standartta yazmadık ama eğer böyle hayvan varsa o e, tercih edilir. Beşinci parmak ve tırnak yukarıya doğru gidecek. Hem sultan hem ispenç için hem e, Habeş var. Evet, beşinci parmak yukarıya doğru.
Bir tane soru var gördüm.
Hocam size bir sorumuz var. E, T M F'nin herhalde İBİK'le ilgili de bir önerisi olmuş herhalde bu konuyla ilgili. İspençle ilgili. Yani ibik dikeniyle de ilgili T M F'nin bir bununla ilgili de bir önerisi olmuş herhalde. Aynı parmak, beşinci parmak gibi bir önerisi olmuş herhalde. İbik dikeniyle ilgili.
Bir dikeni şurada bitti yani. Bu bir tane, iki tane olsun, üç tane olsun yukarı aşağı.
E, yani yönüyle alakalı e, Müdür, Müdür Hoca onunla da ilgili bir karar verildi.
Yok, verilmedi. Şöyle bir şey var. Bazı ırklarda yani gül ibik e, arka sonu diken, bazı ırklarda arkaya doğru enseye takip etmeli. Bazıları yukarıya doğru gidiyor. Mesela Hamburg'da enseye değmiyor. E, şey Sibrit'ten düz gidiyor. E, Wyandott'ta enseye takip ediyor, aşağı gidiyor. Biz özellikle bunu İspenç'te yazmadık. Çünkü yukarıya doğru yazsak ve sonra aşağıya doğru giderse e, eleme kusuru olacaktı ya da doksan puan. Biz bunu mümkün olduğunca kadar açık bıraktık. Bir ara var, yani <laughs> yetiştiriciler için faydalı bu şekilde.
Bu ne? Böyle mi ya? Şu yukarıdaki bu mu? Şu sağdaki. Yukarı. Sağdaki resim çizim. Çizim nasıl? Ya en şu soldaki doğruymuş arkadaşlar. Böyle olmasını istiyor şu. Şu. Yukarı doğru bakıyor dediği bu. Yani ayak bu şekilde olacak. Var. Soru yoksa bugünkü eğitimimiz sonlandı arkadaşlar, bitti. Yarın sabah dokuza kadar serbestiz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun.